Kız anaokulunda öğretmen. Bir gün adamın biri geliyor arabayla, çarpıp kaçıyor buna. Sonra kızın belden aşağı komple felç.
Yapma ya.
Ama adam sonra ne yapıyor?
Ne yapıyor? Terk ediyor.
Hayır canım. Gidiyor kızla evleniyor.
Hadi canım.
Sonra her gün kucağında taşıyormuş oraya buraya.
Vay be. Gördün bak, adam gibi adam olunca nasıl oluyormuş evlilik?
E tamam kızım biz de ne dedik? Bir şey mi dedik?
Ay Selim, bir ara takmamış mıydın? Yok evlenenler aldatıyor, boşanıyor falan diye. Hayat şartlarıysa al işte sana hayat şartı. Var mı bundan daha zoru?
Vallahi hastanede ağlayacaktım neredeyse ya kız öyle görünce.
Günaydın.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
İyi öyle muhabbet ediyoruz sizi beklerken. Ha bu arada bilişimden arkadaşlar bilgisayarı incelemişler. Özhan Çin'den ithal edilen bir takım boyalar üstünde araştırmalar yapıyormuş.
Ve bir şey bulmuş.
Evet başkomiserim. Oyuncaklarda kullanılan boyalar sağlığa zararlıymış.
Belliydi zaten o fabrikada bir şeyler döndü.
Aşkım.
İyi günler. Önder Bey'le görüşecektik.
Maalesef burada değil kendisi, depoda.
Haber verebilir misiniz? Çok acil.
Efendim kızım.
Önder Bey, polisler tekrar geldiler. Sizinle görüşmek istiyorlar.
Polisler mi? Ver bakayım.
Tabii efendim. Sizi istiyor.
Önder Bey.
Buyurun komiserim. Depodayım. Bir şey mi oldu?
Ee, acil görüşmemiz gerekiyor.
Ha, gelmem imkansız. Depoda müfettişler var. Acilse şoförüm getirsin sizi.
Tamam, biz gelelim o zaman.
Tamam, ben şoförü yolluyorum. Zaten yakın fabrikaya. Çocuk sizi getirir.
Şş, iyi misin birader sen?
İyiyim komiserim.
Belli belli.
Önder Bey.
Kusura bakmayın başkomiserim. Bir yanlış anlaşılma olmuş da bakanlıktan müfettiş göndermişler.
Serkan Tozoğlu komiserim.
Şikayet mi var?
Evet başkomiserim. Oyuncaklarda kullanılan ithal boyaların sağlığa zararlı olduğuna dair bir ihbar maili aldık.
İhbar yapan kim?
Özhan Süzer.
Ee, müfettiş beye de anlattım durumu. Özhan bir hata yapmış. Neden böyle bir şey yaptı aklım almıyor.
Derdinizi artık merkeze anlatırsınız. Serkan Bey, sonuçları emniyete bildirebilir misiniz?
Tabii komiserim.
Oyuncakların ayrıca bilezik, kolye benzeri çocuk takılarının yapımında kurşun ve kadmiyum gibi ağır metalleri içeren boyaların kullanılması sağlığı çok kötü etkiler. Kurşun beyne zarar verir. Çocukların zeka düzeylerinde azalmaya yol açar. Gelişmekte olan çocuk beyninin alın bölgesindeki kısmında biriken ağır metaller dikkat eksikliği, hiperaktivite, antisosyal davranış ve şiddete neden olur. Kadmiyum ayrıca kanserojendir. Plastik yumuşatıcısı olarak kullanılan ftalatlar hormon dengesizlikleri, astım gibi yan etkilere yol açar. Çocukların oyuncak ve takı parçalarını yutması gerekmez. Zehirlenmeleri için düzenli biçimde emme ve ısırması yeterlidir.
Adın ne senin?
Cafer komiserim.
Cafer Aktaş, yirmi dokuz yaşında, Önder Yılmaz'ın şoförü.
Nerede oturuyorsun?
Karşıda.
Ne işin vardı geçen gece Akyol Sokak'ta?
Orası neresi?
Özhan'ı tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Sizin fabrikada çalışıyor lan.
Hangi fabrikada?
Oğlum kafan mı güzel? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? He? Kafan iyi tabii değil mi? Kaldır lan ellerini.
Dur komiserim, ne yapıyorsun?
Kes lan!
Efendim Murat. Tamam, hemen geliyorum. Selim sen bunları merkeze al. Ben olay yerine gidiyorum.
Baş üstüne. Yürü lan. Yürü.
Esrar hafızayı, dikkati, el becerilerini, zaman algısını ve üç boyutlu mekan içinde oryantasyon becerisini, kısacası performansı ciddi biçimde etkiler. Yaşanan olayların sıralamasını değiştirir. Beklenmedik anda eski hatıraların canlanmasının yanı sıra görsel sanrılara da yol açar. Bir tek esrarlı sigaranın etkisi on saat kadar sürebilir.